Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video yapamadım size biliyorum ama Oyungezer'in Mart sayısı yeni bitti. İnşallah siz bu videoyu izlediğiniz sıralarda matbaa işleri bitmiş veya bitiyor olacak. Önümüzdeki hafta içinde de çıkmış olacak, böyle 3'ü, 4'ü, 5'i gibi yine deli manyak bir dergi hazırladık size. Umarım beğenirsiniz. Ben de biraz rahatladım. Hemen hemen Rambo The Video Game'e girişeyim dedim. <laughs> Çoğunuz elinizi bile sürmemiştir oyuna büyük ihtimalle. Ama ilginç bir şekilde bu kolay oynanışı beni sardı. Bu şeyleri, silahları açabilmek için oyunda challenge'lar var. Onları tamamlamanız gerekiyor. Yoksa açamıyorsunuz. I will join the start game. Rambo 1'den itibaren 2 ve 3'ü oynuyorsunuz. En son Rambo'muz yok bunda. Herhalde şeyden, copyright sorunlarından dolayı. Sevgili Sylvester abimiz de yeni seslendirme falan filan yapmamış oyun için. O yüzden filmdeki seslerinden copy paste'lerle ilerliyoruz. Montaj bunlar tabii hep. O yüzden garip duruyor sesler montaj olduğu için çok çok acayip duruyor. <laughs> Siz de duyacaksınız şimdi zaten. Oyunumuz kendi gözünüzden gördüğünüz first person kamerasından oynanıyor. Ancak on rails shooter dediğimiz sizin sadece siperden kafanızı çıkartmak üzere şey yaptığınız, bakın sağa yapıyorsunuz. Reload'a Gears of War mekaniği eklemişler. O sarı çizgi içinde tutursanız iki kat merminiz oluyor. Hem hızlı reload ediyorsunuz. Bakın perfect. Hem de iki kat fazla merminiz oluyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Mantığını sormayalım. Bu yapıdan hoşlanmamın sebebi zannediyorum Call of Duty'leri yıl be yıl oynamamla aynı sebep. Şu moda geçtiğinizde eğer birisine headshot'la vurursanız sağlık kazanıyorsunuz. Aha, quick time event'ler var. Tutturamazsanız da böyle kanlı şekillerde ölüveriyor Rambocuk.
It's over, Johnny.
5 yeniden deneme hakkınız var. Bu 5 hak üst zorluk seviyelerde daha da düşüyor. Çok ilginç bir şekilde bu basit oyun beni sardı. Hani 80'lere olan sevgimden midir, Rambo'yu sevmemden midir, yoksa genel olarak herhalde shooter'ları çok sevmemden kaynaklanıyor.
Ve yani şu kendi kendinize yürüme fonksiyonuyla birisinin beni takip et takip et diye koşturduğu Call of Duty'den çok büyük bir fark göremememin de etkisi var herhalde. Bunları iyi harcayın. Oyunda sağlık kazandıracak tek şey bu size. Hıç, fışı kazandınız. Ben müziği kapattım bu arada copyright yemeyelim diye. Ama açacağım, güzel atmosfer katıyormuş. Copyright yersek de yiyelim, ne olacak, sizin oyun keyfiniz bozulmasın yeter ki. Aynen filmlerdeki gibi hissediyor getiriyor insan ya. En son bir Rambo oyunu Commodore'da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra herhangi bir Allah ne yapacaktık? Bombayı ne yapacaktık hatırlamıyorum. <laughs> Oyunu oynayalı bir hafta oldu, derhal unutmuşum. Şimdi evet, bu iyi oldu. Sağlığı neredeyse toparladık. Bu şu anda ikinci filmdeyiz bu arada. Biliyorsunuz şeyin, Rambo'nun, aha bakın şimdi tutturamadık. Yarı yarıya azalacak içerideki mermiler. Ah, öldük yine. <sighs>
Taught us to ignore pain, didn't you?
Aa, restart demeyecektim ya. Continue diyeceydim, neyse. Huhu, nasıl kafayı çıkartmak o ya? <laughs> Aa, bir de bölüm aralarında aldığınız özellikler falan filan var. Şimdi arkadaş geliyor. Perfect. Ölümün perfect'i olmaz arkadaş. Güzel.
Burada ölümsüz de oluyorsunuz. Time Crisis zamanlarını anımsattı bana ya. Gayet. Ah, şu Commander mesela üstünde öyle simgeler çıktığında daha güçlü oluyor eğer kumandanı vuramazsanız. Aa, ölmedi herif. Aman heh. Şurada diğer bölümleri seçelim. Bakın burada Rambo 1'in bölümleri var. Rambo 1 çok kısa sürüyor. Hemen akabinde Rambo 2'ye geçiyorsunuz. Sanırım bu oyunu ilk önce iOS oyunu falan yapmak için başlamışlar. Çünkü 3 yıldız üstünden puanlama veriyor size. Şimdi Sylvester'ın,
Colonel Trautman blamed himself for what Rambo did to the cops in Lebanon.
bakın Sylvester, genç Sylvester göreceğiz.
But it was Rambo who went to jail and pulled strings.
Çemçük ağızlı.
John, I'm sorry they sent you to such a hellhole.
Bu arkadaşın tipini hiç tutturmamışlar.
I've seen worse. Yeah, you have, haven't you? John, I told you that I'd help you when I could.
Şimdi Viet Cong ormanlarındayız. POW, Prisoner of War ortamları.
Một điếu thuốc. Mẹ bị kẹt ở đây vài giờ.
Oyunlarda ok ve yay.
Chẳng có chuyện gì xảy ra.
Bunu da pek göremedik tabi. Sanırım oyunun tutmasının nedeni bunu hani modern bir oyuna, filme uygulasalar <laughs> sövecek yer bulamazdık. Mesela ne bileyim Inception'a falan böyle bir şey yaptığını düşünsenize. Ama böyle bir şey oyunu mesela o da çok tatlı olur. Ulan filmin ismini unuttum. Yine bu Sylvester, Arnold Marnold hepsinin oynadığı filmin ismi neydi? Expendables ya, yuh nasıl <laughs> hatırlayamadım. Bu tarz bir oyun gayet iyi gider ona. Galiba çok rezil bir oyun yaptılar zaten şeye, Expendables'a. Şu oyun mesela 10 dolara satılsaymış.
Hiyo. Oturduğunuz yerden puan kasmaca. İki kişi falan da co-op da oynanabilirmiş. Yani böyle çok ucuz bir oyun olarak gayet çalışabilirmiş. 10 dolara 5 dolara indiğinde böyle 80'ler Rambo falan filan hastasıysanız alınır.
Nhiều hành động.
Tatlı bir nostalji yaşamak için. Tabii o 10 dolara başka 4 tane güzel indie de alabilirsiniz. Sizin seçiminiz.
Có ai để mà chửi bới?
Düşündükçe 10 dolar da fazla gelmeye başladı lan. Tut!
Đợi tí, cái gì đấy?
Tut! Elim sürekli WASD üstünde. Derhal bir işe yarayacakmış sanki gibi. O kadar ok nereden geliyor arkadaşım? Bunun kaynağı nedir?
Chẳng có chuyện gì xảy ra. Tại sao
Bir de full quick time event göstermek istiyorum size. Oyun çünkü quick time olaylar ve şey üstüne gidiyor. Bu kendi kendine ilerleyen oynanış üstüne gidiyor.
In Vietnam, Rambo was a hero. But when he came home, the world didn't agree.
Ha, geç. Burada iyi ki öldü Rambo falan diyor bu gerizekalı.
To them, he was part of a war they didn't want, and so they didn't want him.
Kesin ölmemiş çıkacak da Rambo'nun öldüğünü hatırlamıyoruz.
He went looking for Staff Sergeant Barry out in Hope, Washington. But Barry was long dead. Cancer from Agent Orange. Got himself killed in Nam, didn't even know it. So Rambo had no one. He needed a friend, but instead he got a local sheriff who hounded him, arrested him, and treated him like a vagrant.
Burada Şerif tutukluyor Rambo'yu sadece etrafta gezmesinden kıllandığı için.
Hey, looking like that?
Şerif'i de benzetmemişler bilerek.
Carrying that flag on your jacket that way. Trouble.
This boy's wriggling like a damn earthworm. Don't worry about the soap, Ward.
Tutuklanıyor.
Come on, guys. Can't you see he's got a screw loose?
Can't you see I don't give a damn? Shave him dry.
Hold still. You don't want your throat slit, do you?
Ah. Dayağı yediğimiz sahneyi hatırlıyorsunuzdur Rambo'da.
I've seen worse.
Aslında adamların tam olarak nerede olduğuna bakarak şey yapabiliyorsunuz. Biraz anlayabiliyorsunuz nereden geleceklerini ama. Ne haber Şerif?
Hemen ölmeniz kötü ya. İlk hatanızda küt diye. Arkadaşlar da birazcık kazma ya. Heh. Accomplished. <laughs> Skill point aldık şimdi. Hemen skill'lerimizi seçelim. Zaten bunlar var. Şurada da 3 tane kendinize özellik seçebiliyorsunuz. Hemen buradan devam edelim bir sonraki bölüm. Şeyi hatırlıyorsunuzdur. Bir kişi ölüyordu normalde. Koca Rambo 1 boyunca ama <laughs> bunda sürüsüne bereket.
The police made a terrible mistake, thinking he died.
Ama öldürdüğünüz adamlardan eksi puan alıyorsunuz.
Young Rambo had scrambled out of much darker places in Nam. He was a machine of war. We made
Ve kasabayı basmaya geliyor arkadaşımız. Burada puan kaybetmemek için ya silah tutan kollarını ya bacaklarını vurmanız lazım ki şey yapasın. Bir nevi Moorhuhn bölümü burası. Çünkü <laughs> her şeyden puan alıyorsunuz bakın. Varil vurduğunuz puan. Varil vurduk diye niye puan alıyoruz birader ya? Bakın bundan cop killer almadık. Çünkü patlayan variller bir şey yapmaz. <laughs> Çıkar kafayı. Eksi verdiği puan da bayağı az bu arada. Heh, perfect doldurduk ya. O bölüm <laughs> oyunun sonuna kadar bir daha tekrar şey yapmamız gerekmeyebilir. Reload etmemiz gerekmeyebilir. Ama ya sağ tuşta iyi nişan alma diye bir şey yok. Kusura bakma cop killer mop killer, sağlık almam lazım.
Rambo The Videogame bu minvalde gidiyor. Manasızca ateş ettiğiniz oyunları seviyorsanız benim gibi, shooter olsun ne olursa olsun diyorsanız, hele ki Rambo'yu yönettiğiniz bir shooter'a ben varım diyorsanız oynanır. Ama 40 dolar değil arkadaş. Bunun ederi. Bunun günahı 40 dolar değil. İndiği zaman 3 dolar 5 dolara seviyorsanız, 80'ler çocuğuysanız bence alınır. 40 dolar neymiş lan? İnsafsızlar. İnsafsız mısınız lan?